Sosyal Güvenlik Uzmanı Mert Nayır e, bizlerle birlikte olacak. E, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Murat Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi önce e, ikiye böleceğim. Bir tanesi memur ve memur emeklileri için, bir tanesi de S G K ve Bağkur için gelecek özellikle. İlk etapta başlar, başlarsak yirmi iki bin liralık net asgari, net düzeltelim.
Evet.
E, en düşük emekli memur maaşı konusu artık netleşti ama bunun içerisinde benim dikkatimi çeken bir seyyanen zam var sekiz bin lira üzeri. Bir de e, bu enflasyon farkı.
Doğru.
Şimdi biz e, direkt yüzde seksen altı demedi mesela e, hükümet zam oranında. Seyyanen ifadesi var. Burada böyle bir hesaplama üzerinden gidilmiş. Bu diğer maaş skalarına, yani yirmi iki bin lira üzerindeki olan memur maaşları tarafında da bir seyyanen zam yapılabileceği e, beklentisini doğurur mu? Orada ne beklenti var?
Tabii gerçekten bugün TÜİK rakamlarıyla gözümüzü açtık. Sabahtan beri hesap kitap yapıyoruz. Bir refah payına kilitlenmişti aslında. Çünkü enflasyonun aslında on sekiz ila yirmi arasında geleceğini zaten beklentiler dahilindeydi. S S K ve Bağkur emeklileri için on dokuz yetmiş yedi, emekli sandığı yani memurlarımız için on yedi elli beşlik bir oran karşımıza çıktı. Tabii bunun üzerine öğleden sonra bir refah payı açıklaması beklerken bir torba yasa, on yedi maddelik bir torba yasa geldi. Yani sadece çalışma hayatıyla ilgili belirli düzenlemeleri içermesi beklenirken orada da gerçekten sürpriz vergilerle karşımıza çıkan bir torba yasa oldu. Ee, az önce de zaten detayları konuştuk. Kurumlar vergisinden tutun da alkol ve tütün ürünlerindeki on dört puanlık Ö T V artışına, e, M T V'lerin bir defaya mahsus iki kere ödenecek olmasına, bir tek işverenler için beş yüz liralık asgari ücret desteğinin devamı, Bağkur'daki prim eşitleme ile ilgili yedi bin iki yüze indirilmesiyle ilgili detaylar torba yasanın içerisinde. Ama bu refah payı gelecek mi? Meclis komisyonundan nasıl geçecek? Cumhurbaşkanımız bir müdahalede bulunacak mı? Çünkü şu an sosyal medyaya bakacak olursak gerçekten özellikle S S K ve Bağkur emeklileri Murat Bey şu an trend topik olmuş, en fazla konuşulan e, konu durumunda çok ciddi bir serzeniş var. Çünkü gerçekten memura baktığınız zaman hesaba en düşük memur maaşını on bir bin sekiz yüz liranın üzerine on yedi elli beşlik enflasyon artışını koyuyoruz. sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen zammı koyduğumuz zaman yirmi iki bin on yedi liralık en düşük memur maaşı ortaya çıkıyor. Tabii diğer taraftan biz biliyorsunuz işte tablolar yapıyoruz. Şube müdürlerinden uzman öğretmene, başkomiserden hemşireye, mühendise kadar farklı derece, kademe ve ek göstergelerde memurlarımız mevcut. Onlar da şu an tabii ekstra bir Refah payı düzenlemesi yapılmadığı için şu an herkes hesabını, yani ikinci bir emre kadar deriz biz buna. E, herkes on yedi elli beş maaşın üzerine zam oranını koyacak. Onun üzerine de sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen zamları koyup şu an hesaplıyoruz. Çünkü seyyanen ne demek?
Evet, o önemli. Yani biz şu an şu an yapılan hesaplamalarda bu sekiz bin küsürlük seyyanen zam da var.
Herkese.
Yani sadece o yüzde on yediyi aşan enflasyon farkı değil, bu zam oranını da göstererek bir beklentiye mi girmek lazım?
E tabii yani buradaki dediğim gibi tüm maaş skalalarında, yani örnek bir araştırma görevlisini alalım. yirmi bin yüz otuz dokuz liralık bir ücreti vardı. on yedi elli beşte maaşını güncelliyoruz. Onun üzerine sekiz bin yetmiş yedi liralık rakamı koyduğumuz zaman otuz bir bin yedi yüz elli liralık net bir ücreti olacak. Çünkü buradaki seyyanen zammı, şimdi böyle yorumlar da var. Seyyanen zamları da bu derece ve kademelere göre farklı bir rakamı getirecekler ama seyyanenin kelime anlamı herkese eşit dağıtılan demek. Yani burada derece ve kademeye göre bunu farklılaştırırsanız zaten karışık olan hesap iyice karışır. Burada e, tüm memurlar kapsamında bu seyyanen zammın torba yasada da böyle bir fark göremiyoruz biz şu an. Seyyanen sekiz bin yetmiş yedi lira verilecek deniyor. on yedi elli beşlik oran artı sekiz bin yetmiş yedi lirayla e, bu e, şu an maaş hesaplamaları karşımızda duruyor Murat Bey.
Çok kısa bir e, ifade de biliyorsunuz az önce söylediniz e, S G K ve Bağkur için. Orada bir kademeli bir zam beklentisi vardı seçim öncesinde. E, halen orayı e, biraz daha sürecini beklemek lazım.
Evet.
Hemen olmayacak mı, sonra mı olacak? Son otuz saniye içerisindeyim. Çok kısa bir cümle rica edeceğim.
Öncelikle tabii milyonlarca S S K ve Bağkur emeklisi şu an biraz sükût-ü hayal durumdalar. E, Cumhurbaşkanı'nın artık devreye girmesini ve bir refah payı vermesini hiç olmazsa yüzde otuzluk bir beklenti vardı. O kademeli artışı da çok konuştuk, haftalardır konuştuk. Ee, ama ben zaten bu döneme yetişmesini beklemiyordum. Belki iki bin dört, iki bin yirmi dört yılında göreceğiz diye tahmin ediyorum bunu. Ee, ama şu an gözler bu yüzde on dokuz yetmiş yedi enflasyonun da oldukça altında kalan bir e, zam oranı oldu. En düşük emekli maaşı, onlar zaten bir on bin lira psikolojik sınırı bekliyorlardı. Onlara hiçbir şey verilmedi. Bakalım Cumhurbaşkanımız konuya herhangi bir müdahalede bulunacak mı? Yoksa meclis komisyonundan böyle mi geçecek bu torba yasa? Hep beraber bekleyip göreceğiz gün içerisinde.
Sosyal güvenlik uzmanı Mert Nayır, çok teşekkürler yayına katkı için.
Ben teşekkür